Bolu İl Afet ve Acil Durumu Müdürlüğü tarafından başlatılan Destek AFAD Gönüllülerine yönelik saha eğitimi son olarak arama kurtarma ve yangın eğitimi ile devam etti. İlk olarak 17 Mayıs Pazartesi günü insani yardım eğitimi ile başlayan saha eğitimi, ilk yardım eğitimi ile devam ediyor. AFAD bünyesine bağlı ekiplerin koordinatörlüğüyle Dağkent'te bulunan AFAD'a ait depoda hafif arama kurtarma eğitimi gerçekleştirildi. Eğitimde arama kurtarma faaliyetlerinde kullanılan AFAD'a ait malzemelerin ve araçların tanıtımı yapıldı. Gönüllüler kurulan parkurlarda uygulamalı eğitim aldı.
Şimdi çalıştığı için orada çalıştırmayalım. İkinci ortada çalıştıralım.
Pazartesi sabah saatlerinde gerçekleştirilen tanıtımla birlikte beton parçalama aracıyla yapay enkaz alanında uygulamalı eğitim gören gönüllüler son olarak enkaz altından kazazede çıkarmayı öğrendiler. Eğitmenlerin verdiği teorik bilginin ardından uygulamaya geçen gönüllüler yapay enkaz alanına bir gönüllüyü kazazede varsayarak enkaz altından kurtardılar. Öncelikle enkazı göz ve el ile ardından da sismik dinleme cihazıyla inceleyen gönüllüler daha sonra kazazedeye ulaşarak ilk olarak sağlık durumunu görevlilere incelettiler. Gerekli tedbirler alındıktan sonra sedyeyi alarak enkaz dışında bekleyen sağlık görevlilerine teslim ettiler.
Kimi çıkarıyorlar?
Lütfen uzak durun, lütfen, lütfen.
Gün içerisinde de yangın eğitimi alan gönüllüler yangın ve yanmanın farkını, ardından yangın tüpünün içeriğini, yapılması ve yapılmaması gerekenler hakkında bilgilendirilip yangın söndürmeyi uygulamalı gördüler.
Biraz daha aşağıda.